Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta Odin Cordelius için hesabımın içerisine on bin mücevher satın alacağım. Marketin içerisine güzel bir özel teklif geldi. yüz yetmiş liraya on bin mücevher alabiliyorsunuz. Şimdi bu on bin mücevherle normalde biliyorsunuz iki tane destansı kostüm satın alabiliyoruz. Bu ne demek? Toplamda üç yüz elmasa denk geliyor. Abi üç yüz elmasa baktığınız zaman burada baya bir pahalıya denk geliyor. Yani üç yüz elli lira sadece yüz yetmiş elmas. üç yüz altmıştan bakarsak yedi yüz liranın bir tık altı gibi bir şey yapıyor. Bu yüzden bu yüz altmış dokuz liralık teklifi satın alacağım. Bir tane kostüm bugün satın alacağım. Alan beş bin mücevheri de Odin Cordelius için bekleteceğim arkadaşlar. Onu da bir söylemiş olayım. Hatta alacağım kostüm de size söyleyeyim. Uzun zamandır almak istedim fakat nedense bilmiyorum almadım. D J Emz kostümünü artık bu hesaba satın alacağım. Test hesabının da içerisine geçiş yaptım. Tabii ki bu bölümde sizlere Odin Cordelius'u da ufaktan bir göstermek istiyorum. Özel teklifinin görüntüsü bu şekilde. Animasyonu bir izleyelim hocam. Evet, yere vurdu yani. Güzel bir şekilde vurdu. Şimşekler, yıldırımlar da çıktı hocam. Yani gerçekten çok güzel bir dış kaplaması ve dış görünüşü var. Ya bunu beş bin mücevhere ben satın almak istiyorum oyuna geldiği zaman. Bu yüzden on bin mücevherlik teklifi almam lazım. Hareketine bir daha bir bakalım abi. Vur bir yere. Fena. Burada tabii bir şey çıkmıyor abi lobi olmadığı için. Şöyle bir oyuncu simgesi ve rozeti de bulunuyor. Şöyle bir de lobide görmek istiyorum. Yani arka planla beraber inanılmaz yakışıyor. Öf, hareketini de yaptı. Ya gerçekten muhteşem gözüken bir kostüm. Diğer sezonun arka planına uygun bir temada olduğu için zaten baya bir yakışıyor şu anda. Hızlı bir şekilde efektlerine de bir bakalım arkadaşlar. Abi nasıl karga arkada uçuyor. <laughs> Çünkü görüntü çok güzel ya. Ben hareketliyken uçuyor bu arada. Durduğum zaman gelip konuyor. Vay. Lan bu kostümle oynarken ben bunu hiç fark etmemiştim. Şu an ilk defa fark ettim. Hocam vuruşlarımıza bir bakalım. Vuruşlarımız çok güzel abi. Vuruşları beğeniyorum. Şöyle bir de ultimizi attığımız zaman görmüş olduğunuz gibi fırlıyor hocam. Oradan bir fırlıyor. Gayet güzel bir görüntü var. Şimdi bir dakika, diğer tarafa geçtiğimiz zaman kuş hala aynı hareketleri mi yapıyor? Evet, hala aynı hareketleri yapıyor. Gelirken geliyor. Durduğumda duruyor. Ya bu şekilde efektleri güzel olan bir kostüm. Bu yüzden bunun için mücevheri almam lazım. Almadan önce de şöyle hocam markete bir usta yazmak istiyorum. Daha sonrasında elmas değil pardon mücevher teklifimi bir alayım. Teklifimi şu anda satın aldım ve on bin mücevherimiz geldi. Hop şöyle bir aynen sınırı da bu şekilde aşmış olduk. on bir bin beş yüz yetmiş mücevher oldu. Ve geldim katalog kısmına. D J Emz kostümünü buradan satın almak istiyorum. Animasyonunu izledik. Yine çok güzel bir Supercell Make kostümü arkadaşlar. Supercell Make kostümleri zaten genel olarak baya baya güzel kostümler. beş bin mücevheri de ben buradan D J Emz'ime yapıştırıyorum. Buradan almış olduk. Bir tane de fotisini bir alalım. Peki rozet falan Oo, hareketli rozetimiz de var. Güzel güzel, bak bunu beğendim. Bunu bilmiyordum hocam. Şöyle bir Emz'e gelmek istiyorum. Zaten kupası yüksekti diye hatırlıyorum. Şöyle en yüksek kupa neredesin? Ha, evet, dokuz yüz kırk dokuz kupadaymış. Ko- karakterimiz kostüm diyordum. <laughs> Süper Ayran Emz varmış burada. Kötü kız Emz, Top Gümüş Emz ve artık bir kostümümüz daha var.
You totally deserve that.
D J Emz. Yani sadece Harajuku Emz eksik. Onu da zaten satın alacağımı zannetmiyorum. Hocam Star Ediyor senden çıkıyorsa çıksın artık yani. Ben burada D J Emz'i almışım.
You are
Ne işim olur o kostümle. Evet, bir tane maç yaptım arkadaşlar. Şansıma bahtıma abi gittiler Emz'i banladılar. Aşamalı gireyim dedim. Gizemli Star hediyesi geldi. Maçı da kazandık. Şöyle bir bakalım. iki yüz kredi. Peki abi. Şöyle bir tane daha açalım. Ender geldi. Ender'den zaten bir şey gelmiyor. Savaşan Böcekler haritası geldi şu anda arkadaşlar. Eskiden bu haritada bayağı bir Emz'le beraber oynardık. Yani güzel bir şekilde denk geldi. Ben de Emz'le oynayacağım. Karşılıklı komplar da bu şekilde, iki takımda da bir tane dokuz seviye karakter var hocam. Yani bu şekilde olayımıza giriş yapacağız. D J Emz'imizi denemek istiyorum aşamalı modda. Evet, karakterin karttaki görünüşü bu arada gayet güzel. Ben onun görüntüsünü sevdim. Bu arada bizdeki herkese de maşallah kostüm var.
They say she's too wrapped up in herself.
Şöyle bir tane de bir spreyine basalım arkadaşlar.
Hashtag
Evet, bu şekilde bir hareketçi bulunuyor.
time for a detox.
Ee, sağ oynayan yok mu arkadaşlar? Sağda oynamamız gerekiyor ya sonuç olarak. Böyle bir tane daha bir boşa. Haydi geçmiş olsun hocam. Seni aldık. Seni aldık çocuk adam. Sen de gittin çocuk adam. Onu ben alamam artık. Bana bir can lazım. Helal. Timing bayağı iyiydi bu arada. Bravo. Tebrik ederim. Zamanlamasını beğendim. Tick'in kafası gidiyor. Tick'in kafası. Bana bir ulti gelir mi ya?
Finally breathe again.
Hadi lan. Çok lazım. <laughs> Ben bir can alıyorum yine. Ha, buradayım. Oğlum dur. Oha lan, çok iyi ulti attı ha. Nokta atışı ulti attı Crow bu arada. Ultimi bana verdiler mi? Verdiler.
I'm so gonna win
yüzde elliye kadar da getirdik. O da güzel oldu. Hocam uzaklaş bakalım biraz. Aa tüh, değmedi. Ultiyi ben yanlış açtım bu arada. Çok erken açtım. Kendimi de <laughs> belli ediyorum buradan çıkarken. O kadar yanlış açtım ki ultiyi anlatamam. Neyse tamam.
Try some zombie by me.
Takımımız güzel ama arkadaşlar. O konuda bir... Maisie çıkacağım mı gerçekten? Şöyle seni bir... Hayır, yüz doksan can olmaz. Ayda bir dakika, bu var şimdi de. Kurtulamadık hala. Bunu nereye sıktın lan? Eli kaydı galiba. Agamın eli kaydı galiba. Bu, bu sefer ultiyi basar arkadaşlar. Evet yani bildim, anladım ama kaçamadım. Öyle bir problem. Geri geldim. Yeni gelmedik, geri geldik.
Try some zombie by me.
Kral sen bir öl artık, bir gözünü seveyim. O da gitti, çok güzel.
You are so
İki kişiyi aldım şu an. Ölsek de büyük bir problem olmaz diyeceğim de ölmedik. Üçüncüyü de aldılar. Evet, ilk maçımızı güzel bir şekilde kazandık. Güzel bir kostüm ya. Bu kostümü oynamak keyifli de bu arada. Özellikle rozeti de çok güzel. Bak rozetini de beğendim. Şöyle hızlıdan ikinci maçımızı da kazanalım. Bak Spike bu sefer sağa git dostum. Sağ taraftan B geldi. Adamı oynatmamamız lazım oradan.
They say she's too wrapped up in herself.
Mid'e gelme. Ben mid karakteriyim zaten.
Hashtag haters.
Ben halledeceğim dostum. Heh şöyle ya. Tamam bak şimdi yapacağız bak.
Try some zombie by me.
İyi izle. Aynen bak. O oradan gelemedi. Gördün mü? Bak ben de burada bunu alıyorum. E, Crow saldı mı oyunu? Crow nerede?
Bir üçüncünüz vardı sanki arkadaşlar. Ayda bot olmuş. Hocam dayanamamış, korkmuş, kaçmış gibi geldi bana, bilemiyorum. Belki interneti gitmiştir. Belki pide almaya gitmiştir. O da olabilir bak. O da olabilir. İftar saati yakın çünkü yani. Siz izlerken değil ama <laughs> ben çekerken yakın arkadaşlar. Şöyle bir can alabilir miyim hızlısından? O ulti aldım lan, dur. Ha tamam. Şöyle bir ulti basarım. Şöyle bir ulti basarım. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Tamam güzel, o da gitti. Gayet güzel. Canım çok az yalnız benim. Onun da canı çok az. O yüzden birbirimizi desteklemeliyiz. Az can da olsa ateş edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bak gitti. Soldaki adam gitti. Güzel. Ortadakini de aldılar. Sağdaki de gidiyor. Yok. Rahat ya. Bu round daha rahat geçti. Şöyle diğer süper hayran Emz'in rozetini de bastım. Bir görün diye bastım. Çok da hoş değilmiş sanki. Sanki bir tık D J Emz'inki daha güzel. Ne diyorsunuz? Bana öyle geldi hocam. Evet, güzel bir şekilde maçımızı da kazanmış olduk. Hadi hareketimizi de görelim bari. Hareketini de yaptı. Oha, Spike on bir kill almış bu arada, maşallah hocam. Evet, videomuzun bu şekilde sonuna geldik. Kostümümüzü de denemiş olduk. Odin Cordelius geldiği zaman da dediğim gibi onu da satın alacağız. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.